Ne çabuk unuttunuz. Ne çabuk unuttunuz. Depremde trilyonluk evlerinizi almak için gecenizi gündüzünüze kattığınız evlerinizi yalın ayak terk ettiğinizi ne çabuk unuttunuz. Ne çabuk unuttunuz. Pijamayla evlerinizden kaçtığınızı ne çabuk unuttunuz değerli kardeşlerim. Geceleri çadırda kaldığınızı ne çabuk unuttunuz. Camide uyuduğunuzu ne çabuk unuttunuz. Çabuk unuttuğumuz için Allah da belayı musibeti çabuk veriyor. Aklımıza gelsin diye değerli kardeşlerim. Ne çabuk unuttunuz. Belayı musibeti ne çabuk unuttunuz. Ne çabuk kumar masalarına geri döndünüz. Ne çabuk zinaya geri döndünüz. Ne çabuk içki masaları kurmaya başladınız. Ne çabuk faize tefeciliğe geri döndünüz. Ne çabuk zulme geri döndünüz. Ne çabuk karımızı kızımızı sokaklara açık şekilde salmaya başladık. Bir ay önce Allah bize ölümü yaşattı. Ne çabuk, ben sizlere soruyorum değerli kardeşlerim. Ne çabuk unuttuk. Biz unuttuğumuz için Allah varlığını bize hatırlatıyor değerli kardeşlerim.